Sen de sonra. Sadece.
Berencim kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Araba fırçalıyor.
Hadi fırçala bakalım. Nasıl fırçalıyorsun? Arabamızı mı yıkıyorsun?
Bari
Wow, Beren arkadaşlar arabamız çok pislenmiş. Beren şu an arabamızı yıkıyor. Berencim iyice fırçala anneciğim. Hadi aferin sana, aferin. Aferin, dur bekle Demir. Ablan yapsın, ondan sonra sen de yap. Aferin sana. Şimdi Demir de yapsın. Sok bakalım kovanın içine. Evet, Demir'e yardım edelim. Soktuk. Şimdi çıkardık. Sür bakalım Demir. Aferin. Demir senin gücün yetmiyor. Hayır, yerlere sürmeyeceksin. Arabaya süreceksin. Şaşkın.
Yapma.
Camlara mı? Buraya böyle süreceksin şaşkın. Bak böyle böyle sür bakalım arabanın üstüne. Aferin sana. Aferin sana. Olacak. Gayret et. Yerlere sürmeyeceksin. Bak ya, ne yaptın sen? Şaşkın mısın çocuk? Bak ya. Tamam. Tamam anneciğim, bırak ben yapayım, olur mu? Kendi işimi kendim halledeceğim sanırım. Hayır, ben kendi işimi kendim halledeceğim, anlaşıldı. Size gerek kalmadı anneciğim. <laughs> Hadi ben yaparım, tamam anneciğim, bırak sen.
Ben yapacağım.
Tamam. Yeter bence, ben yapmam lazım. Baksana batırdınız arabayı, daha çok çamur ettiniz siz. Bak ya.
Hadi hadi sıra bende.
Bak.
Şu yerler.
Berencim
Ben çeşmeyi açıyorum, suluyorum buna.
açıyor musun? Bak ya.
Ben hiç yapmadım.
Masalcığım sen hiçbir şey yapmadın mı? Bak şimdi su gelecek. Hayır, arabaya tutacaksın Demir. Anneciğim sadece arabaya tutacaksın. Nereye tutuyorsun öyle? Ay Demir, arabaya tut, arabaya tut, arabaya, arabaya tut. Arabanın yüzüne tut Demir. Oğlum şaşkın. Buradan, buradan. Buradan tutacaksın. Ne yapıyorsun, oralara götürüyorsun? Bak böyle tutacaksın.
Ne?
Tut bakalım. Al.
Hadi.
Al tut bakalım. Tut.
Açmış mıyım?
Aferin sana. Tut. Tut bakalım.
Ya ben de tutacağım.
Bak ya.
Ha, ben de orada fırçalayayım.
Heh, biriniz yıkayın, biriniz fırçalayın.
Ben yapmadım.
Hadi bakalım. Sen de bekle, sen de kurulama yaparsın Masal. Birisi fırçalasın, birisi yıkasın. Evet, yap bakalım. Aferin. Harikasınız. Süper gidiyorsunuz. <laughs> O kadar süpersiniz ki arabayı kirlettiniz tekrardan.
Ya!
<laughs> Bak ya.
Plakasını da yıkayayım.
Plakayı da mı yıkıyorsun? Bak. Bak ya. Sizi şaşkınlar. Bak bak. Üstüne tut Demir. Üstüne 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 tut. Evet Berencim. Sen de iyi fırçala. Hadi bakalım iyice. Var gücünle fırçala. Hadi gözlüyorum. Aferin, iyice sür.
Bana tutma.
Aferin size. Aferin size pıtırcıklar. Aferin, çok güzel yıkıyorsunuz. Bravo size. Bana çok yardımcı oldunuz.
Yalan söyleme.
Teşekkür ederim çocuklar size. Hadi bay bay yapın arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.